Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hızlı blok koyulur, yani nasıl hızlı köprü yapılır diyeyim. Yani birazdan göreceksiniz zaten. Başlayalım isterseniz. Şimdi ilk önce ayarlara giriyorsunuz yani. Ayarlara girdikten sonra buradan videoya basıyorsunuz. Aşağı kaydettikten sonra burada FOV yazıyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama tabii ki de yüksekte olması lazım. Daha çok ben 84'ü tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle geri geliyor. Bu şu işe yarıyor. Hatta şöyle göstereyim ben. Mesela böylesiniz ya, bakın. Buradan koyabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor böyle. Şimdi ben birazcık daha yükselteyim hatta. Şöyle yine aynı yerden 91, 90. Tamamdır. Böyle koyuyorsunuz. Ucuna geldi mi tak buradan koyabiliyorsunuz. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk önce bir blok buraya koyuyorsunuz. Bakın. Bir blok. Buraya geldikten sonra şöyle böyle buraya geldikten sonra hızlı hızlı koşmayı açıyorsunuz. Ben de yeni öğrenmeye başladım zaten. Ondan sonra şöyle şu şekilde gidiyorsunuz da yapamadım. Tabii ki de ekranı sabit tutmak çok önemli. Birazcık alıştırma yaptıktan sonra zaten alışırsınız. Böyle. Böyle işte. Hatta ben bunu şöyle şu şekilde yapayım. Biraz yukarı çıkayım şöyle. Sonra şuraya şöyle birkaç blok atayım. Buraya böyle atıyorsunuz. Böyle. Buraya atıyorsunuz. Ondan sonra tak böyle. Nasıl zıpladıktan sonra da her şekilde oluyor. Gördüğünüz ama sadece düz yapabiliyorsunuz çünkü yamuk olmuyor. Şöyle göstereyim bakın, yamuk yapmayı deneyeyim. Ama imkansız yani. Ya, tabii ki de çok iyi böyle prolar yapabilir de. Tabii ki de onun için de bir beceri lazım. Şunu. Ay. Neyse dur şunu da öldüreyim bari, zaten öldüresim gelmişti. Oğlum her yeri kırdım senin yüzünden ya. Dur lan. Git.
Oğlum şunların var ya ikiye katlanması gerçekten çok iyiymiş. Evet, şimdi geldik. Bu arada gerçekten 64 tane falan bloğunuz olsun ya. Çünkü uzak mesafedeyken bir yere yetişmek gerçekten çok zor oluyor. Olabiliyor yani ama uzaklığa göre değişir. Bakın bu tarafa yaptığımda olmuyor. Gördüğünüz gibi sadece bir yöne doğru, hangi tarafa dönük yaptıysanız o tarafa doğru gidiyor. Şöyle böyle. Hatta önünüzde de bir tane garantiden blok olsun ki şey yapsın. Gördüğünüz gibi böyle sonsuza kadar gidebilirim isterseniz. Ama tabii ki de bu böyle Minecraft'ın kopyalarında olmuyor diye biliyorum. Tabii ki de bazılarında olmuyor. Diğerlerinde oluyor mu bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi gerçeğinde oluyor. Bekledikten sonra da tabii ki de böyle oluyor. Tabii ki yani şöyle bir şey yaparsınız siz. Bir yerde durursunuz zaten. Öyle boşluğa doğru ya düz düz gidersiniz ki. Böyle hızlıca oluyor yani. Bakın bayağı da uzun yapmışız yani. Gayet iyi. Şimdi bir de aim nasıl güçlendirilir? Tabii ki de ortalığa aslında birkaç tane şey atsanız yine iyi ya. Yani zombi koysanız onlara böyle şekilli şukulu vurmaya çalışın. Mesela böyle şöyle, ama ilk başlayanlara göre böyle vur. Gayet iyi böyle. Burada bir tane zombi olmuş gibi düşünün. Veya tek bloğu vurmaya gibi düşün şöyle. Böyle. Böyle. Bu. Şu aim güçlendirmesini yapabilirsiniz. Konuşamadım da. <laughs> Bu. Bunu yapabilirsiniz yani. Ondan sonra uzaktan ok atışı da bir yer belirlersiniz. Mesela bakın ben tam şu sondaki bloğu atmak istiyorum. Birazcık üstüne atıyorum ki tamam. <laughs> Birazcık hata almış olabilir. Şunu şöyle tam ucunu, ay, tam altını oraya değdirsek yine olmadı lan. Düz tarafında duralım. Şöyle yapalım. Tamam, tam üstüne yap. Benim aslında pek ok becerim yok. Bakın gördüğünüz gibi tek bir tanesi gelmiş.
Gördüğünüz gibi böyle. Yani eşyaları hangi şeyle aim'inizi kullanmak istiyorsanız onu kullanırsanız ve blokta blok değişikliği olabilir aslında ama tabii ki de bunlarla olmaz. Bunlarla olmaz kardeşim. Abartmayalım. Böyle önüne atıp da zaten yapılmaz yani. Mesela bununla yapılır mı? Böyle yapılmaz kardeşim. Bunu böyle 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 yapana kadar. Bazı insanlar var. Şöyle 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 yapıyor. Bu şekilde. Böyle. Ama bu birazcık bana tehlikeli gibi geliyor ya. Çünkü bir hatada gidebilir. Bakın bu. Ve tabii ki de bunun için de bayağı bir EK kullanmak gerekiyor ve kontroller, bakın şu koşma, ben de koşma yerinde bu tuşun olması gerekiyor, bu blok koyma tuşunun. Bir de şu kamera değişimini de size anlatayım isterseniz. Şimdiki ayarlara geliyoruz. Aşağı doğru kaydıktan sonra bu arada her şeyde olabilir ama tabii ki de kopyalarda olmuyor. Minecraft'ın gerçek sürümünde geliyoruz, video. Aşağı doğru kaydırıyoruz böyle. Bakın, ay pardon. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Birazcık aklım gitmiş. Neyse. Şimdi bakın. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet. Burada cep veya Google şekli değiştiririz falan bu yazar. Burada FOV oynar şekliyle değiştirilebilir. Bunu aktifleştiriyorsunuz.